Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Peugeot 3008 aracına yan basamak ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Peugeot 3008 serisi otomobile yan basamak uygulaması yapıldı. Kui içerisinden iki adet ana gövde ve araca montaj için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. Dio 3008 aparatları iki sağ ve iki sol olarak bulunmaktadır. Araca üzerinden de bulunan montaj yerlerine montaj yapılmaktadır. Araç delinmez ve kesilmez. 4 mm kalınlığında saç malzemeden üretilmiştir ürünün profil üst bölümünde plastik detaylar bulunmaktadır. Fakat diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montaj yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların 150 kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.